Harç için kalekim ve derz tozu kullanıyorum. Bu beton saksıda yapacağımız şey için de file kullanıyorum. Bu filede patates soğan fileleri, bir de deniz taşları, denizden topladığım taşlar, çakıl taşları da olabilir. Suyu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Ee, ölçüleri yazacağım. Ayrıca bununla ilgili başka bir video da var. Oradan da bakabilirsiniz. Açıklamaya da koyarım. Suyu yavaş yavaş ilave edip karışım iyice karıştıktan sonra suyla da harmanlıyorsunuz ve sonra su ilave ederek biraz daha karıştırıyorsunuz. Ne kadar düzgün karıştırılırsa o kadar iyi oluyor. Harcı hazırladıktan sonra kullanacağım kalıbı çok güzel bir şekilde yağlıyorum ki beton içerisinden kolayca çıksın diye. Bunun içinse ben marketten en ucuz margarin hangisi ise onu aldım ve onunla yağlama işlemlerini gerçekleştiriyorum. Sonra biraz beton, yani harçtan koyuyoruz. Onun üzerine de fileyi yerleştireceğim. Fileyi yerleştirmemin sebebi alt kalıbın sağlam olmasını sağlamak. Fileyi yerleştirdikten sonra düzgünce içine gömmeye çalışıyorum. Ve gömdükten sonra da üzerine düzgünce tekrar beton harçla kaplıyoruz. Hem harcın düzelmesi için hem de iyice oturması için, boşluk kalmaması, hava kalmaması için vuruyorum burada. Taşların ilk sırasını da iyice gömerek, hafif hafif bastırarak yine alttan çıkmasın diye ama gömdüğünüzden emin olarak ilk sırayı dönüyoruz. Ondan sonra da üzerine ikinci katı, üçüncü katı ve kaç kat yapacaksanız ne kadar isterseniz o kadar yapabilirsiniz. Bu aşamadayken fazla olan harçları ıslak süngerle silerseniz zımparalama aşaması o kadar kolay olur. Ben burayı atladım, silmeyi unuttum. O yüzden zımparalamada biraz zorlandım.
Gibi yapmıştım. Ama şu kısımlarında küçük küçük böyle çatlaklar var. Eğer sızdırması çoksa oralara ince bir e, yine derz beton geçeceğim ki sızdırmasın diye. Bunu da yağlamıştım. O yüzden kalıptan çıkartması çok kolay oldu. Şöyle saksı altlığı kullanmıştım bunun için. Ağır. Gayet sağlam gözüküyor. Şimdi bunun kenarlarına zımpara geçeceğim.
Zımpara aşaması dediğim gibi biraz beni zorladı. Çünkü ıslak süngerle silmek çok önemli bir noktaymış. Ee, bunu silmeyince biraz zorlandım.
Şimdi artık birkaç gün daha bekledikten sonra içleri kurudu. Şöyle bir taş vernik. Her şeye kullanıyorum bunu. Ahşapta da kullanıyorum, taşta da kullanıyorum. Şimdi vernikleme aşaması.
Vernikleme aşamasından önce içini antrasit siyah boyadım. İçi dışında her yerini vernikledikten sonra içinin aranjmanını düzenledim.